Nasılsınız? Ağrınız var mı?
Murat Bey, Furkan Bey'in annesiyle olan mevzuyu mu öğrendi? Allah'ım ne olur. Ay ne olur öyle bir şey olmasın.
Yıldız, orada mısın?
Buradayım.
Ne konuşacaktın benimle?
Hiç.
Hiç mi?
Yani önemli bir şey değildi.
Önemli bir şey olmadığına emin misin? O yüzden gelmemiş miydin sen?
Eminim Kerem. Önemli bir şey değildi.
Tamam. Öyle diyorsan öyle olsun.
İyi geceler o zaman.
Sana da.
Söylesem ne değişecek ki Kerem?
Yine nerelere daldım öyle evlat?
Yusuf abi.
Dalmanın sonu yok. Az kafanı kaldır biraz.
Kaldığımız yer olacak abi. Yukarıda ne var ki?
Gökyüzünü görsün belki arada. Nazlı kızım nasıl oldu?
Ağrısı var abi. Canı çok acıyor.
Acır. Sonra geçer. Sen daha iyi bilirsin ya.
Nazlı güçlüdür abi. Hem de çok güçlüdür.
Sen niye bu kadar üzüyorsun kendini o zaman?
Bilmem. Üzüyor muyum onu da bilmiyorum.
Üzüyorsun. Sen yine de başını yerde tutma evlat.
Nuri sen benim fotoğraflarımı istemiyor musun?
İstiyorum tabii. Sana teklifi yapan benim zaten.
Ee, niye o zaman hık mık ediyorsun?
Ya ben hık mık etmiyorum. Şimdi yine senin Kerem'le problem olmasın diye söylüyorum.
Olmaz. Sen kullan benim fotoğraflarımı. Hemen kullan, bir an önce olsun.
Merak etme. Artık bende o iş. Sana söyleyeyim. Çok doğru bir karar verdim.
Tamam. Haber bekliyorum senden.
Görüşürüz.
Siz şimdi göreceksiniz Oya'yı.
Buyurun.
Nazlı kızım.
Yusuf abi.
Geçmiş olsun kızım.
Sağ olun. Siz burada mıydınız?
Eh, bir akrabamız burada yatıyor. Murat'la bahçede karşılaştık. Nazlı kızımızı da bir göreyim dedim. Nasılsın, iyi misin kızım?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız asıl? Gül nasıl?
Antalya'ya gönderdim. İyi.
Antalya'ya mı?
E, kocasının yanına karı koca beraberler artık.
Öyle mi? Ay çok sevindim.
Sen istirahatine bak, ben gelirim yine. Bir isteğin var mı kızım?
Yok, çok sağ olun.
Hadi geçmiş olsun.
Sağ olun size de.
Ay sakın açma o telefonu Furkan yani, tamam mı? Lazım olduğunda sakın açma yani. Neden Nazlı'nın yanında değilsin sen?
Acil otele geçmem gerekti. İşim biter bitmez döneceğim. Ama uzun süreceğe benziyor.
Ay ben sana inanamıyorum ya. Ya ben ne diyeyim ki sana ya? Oyalanma sakın. Mutlaka git Nazlı'nın yanına. İlla çocuk gibi peşinde koşacağım ya.
Abi sen de yordun kendini bizim için.
Ne yorulması Murat'ım? Oturuyoruz işte. Başka yerde olsa ne yapacağım? Gene oturacağım böyle.
Abi bu arada sen nerede kalıyorsun?
Hastaneye yakın bir otel var. Ee, şu ana yolun karşısında. Orada bir oda tuttum.
Abi otel olmaz. Bize geçeceğiz. Tamam mı? Bizden gelip götürürler seni hastaneye.
Eksik olma. E, benim işim uzun biraz burada.
Hayırdır?
Ya işte bu akraba ziyaretine gelmişken bir de iş bakayım dedim.
Hayırdır abi? Köyde bir şey mi oldu?
Yo, benim kız var ya Gül. O kocasının peşinden Antalya'ya gitti. Oraya yerleştiler artık, oralı oldular. E ben de köyde bir başıma ne yapayım? İşte burada bir bağ bahçe işleri falan bakıyorum. Belki bahçıvanlık falan. Ee, yaşarım ömrümün geri kalanını.
Ya öyle deme abi ya. Sen daha uzun yıllar yaşayacaksın. Yani ben bunları bilmiyordum abi. Yani kusura bakma abi. Böyle halini hatırını sormadım ki.
Ya ne kusur Murat'ım, senin işin başından aşkın e, kusuru mu olur? Ha ben İstanbul'a gelsem bile Anahtar orada. Bırakırım size. Zeynep'i de Nazlı'yı da alır gidersiniz, kalırsınız. Ev sizin.
Sağ ol abi, eksik olma. Ama önce ben misafir edeceğim seni. İtiraz istemiyorum.
Sağ ol. Hiç eksiğim gediğim yok burada. Rahatım ben.
Abi yok, itiraz falan kabul etmiyorum. Nazlı taburcu olsun, birlikte bize geçeceğiz.
İyi, tamam. Siz bir hele rahatınıza erin. Bir acı kahvenizi içmeye geleceğim. Söz.
Abi tartışmayalım artık. Hem Nazlı da çok mutlu olur. Zeynep seni görünce de çok sevinir. Konu kapanmıştır, tamam mı? Nazlı? Nazlı? İyi misin? Neden kalktın?
İyiyim. Bir elimi yüzümü yıkayayım dedim.
Gel. Rahat mısın?
Zahmet oldu. Teşekkürler.
Ee, acıktın mı?
Gidince yerim.
Nereye gidince?
Eve.
Eve mi gidiyoruz?
Gitmiyor muyuz?
Bilmem. Yani doktor ne derse o tabii ki de. Ama bir gün daha kalırsan bence senin için daha iyi olur.
Ama ben çok sıkıldım burada.
Evet. Pek eğlenceli bir yer değil tabii ki. Ama kalmamız gerekirse bu gece buradayız ona göre.
Siz de mi?
Zeynep'e söz vermiştim. Senin yanında olacağım diye. Ama istemiyorsan
Yo, neden istemeyeyim?
bilmem. Belki başka bir refakatçiyle kalmak ister.
İstemem. Bence siz çok iyi bir refakatçisiniz.
Günaydın.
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 Nasılsınız?
Daha iyiyim.
Ağrınız var mıydı?
Yok gibi. Az.
Bu süreçte ağrınız olabilir. Bir tahlillerinize bakalım.
Gayet iyi görünüyor.
Çıkabilir miyim yani?
İstediğiniz zaman çıkabilirsiniz.
Ee, doktor bey eğer daha iyi olacaksa bir gün daha kalabiliriz.
Ama ben Zeynep'i çok özledim.
Zeynep, kızınız mı?
Kızımız.
O zaman hiç durmayın. Kendinize dikkat ederseniz evinize daha iyi iyileşirsiniz. Tekrar geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Ben işlemleri halledip hemen geliyorum.